Merhaba arkadaşlar, gündem toplantısına hoş geldiniz. Beyler hoş
Hoş
Hoş bulduk.
geldiniz.
bulduk.
Ee, hızlı bir başlangıç yaptık.
Tişörtün çok güzel bu arada.
Değil mi? Baksana mavi yirmi iki.
yirmi iki nerenin plakası?
Mesut Özil'in Real Madrid'de giydiği forma numarası yirmi iki.
yirmi üç.
yirmi üç de ben işte bir <laughs> yirmi iki yirmi iki bir de ben yirmi üç.
<laughs> üç üç yaptık. yirmi iki nerenin plakası?
Edirne.
Sence?
Edirne onu biliyorum.
<laughs> Sence?
Edirne'de yaşıyorum.
Bilmiyorum.
Bence de Kayseri olsun hadi. Tamam. Esprili başladım.
Ee, başlıyoruz. Ee, aşılanma başladı. Yavaş yavaş ülkenin normale döneceğini düşünüyoruz. Umarım bu hızlıca gerçekleşir.
Umuyoruz. Hmm.
Ya burada şimdi iki başlığı bir yana, üç başlığı birbirine bağlayayım o zaman.
Bağlı.
Yasaklar var. Yasaklar bu aşılanmayla...
Saçma sapan bir hal aldı yasaklar.
Yasaklar hem saçma hem de bu aşılanmayla bu yasaklar kalkacak yavaş yavaş ama hala bu yasaklar devam ederken Uludağ'da devam etmiyor galiba bu yasaklar.
Tabii canım, para parası olana devam.
Uludağ Frutti Extra.
Yasak masak yok yani, öyle bir şey yok.
Parası olana hiç olmadı ki yasak zaten. Parası olana hiç E beşte yasak da yok. E D S'den gider parası olan.
Ya bak, aşılanmayla başlayalım. Anneannemi ben götürdüm, aşılattım.
Hı hı.
Sağlık ocağında şeyde, aile hekiminde.
Hatırlıyorum, konuştuk seninle o sıra.
Bak şu kadar bir aşı, şu kadar bir şey enjekte etti. İşte bir şey olmadı kadına. Çok şükür tabii ki yani. Hiçbir yan
<laughs>
Allah'a şükür yani.
etkisi falan bir şey olmadı. Ondan sonra ikinci dozu da e, yirmi gün sonra yaklaşık olacak. E, seksen yaşın altına da yine yetmiş beş yaş üstüne de yapılacak artık. Bakalım sırasıyla bize bize ne zaman gelir, olur muyuz olmaz mıyız bilmiyorum.
Bize Haziran'da falan. Haziran'da gelir herhalde.
Daha yeni altı milyon doz geldi
Ee, şöyle,
Olup olmamayı yayın sonrası konuşuruz.
yanlış hatırlamıyorsam pazartesi günü. Ben olacağım yani, şey sıra bana gelirse ben direkt olurum.
Ol canım.
şöyle bir örnekleme yapayım. Bu aşılanma yirmi gün aslında iyiymiş yani. İngiltere'de çünkü üç ay sonrasına veriyor. Bugün aşı oldun ya, bir dahaki aşı üç ay sonra oluyorsun.
üç ay.
Bunun amacı da şey, ilk önce tüm halkı aşı yapmak.
Hmm. Sonra
Ondan sonra ikinci
Sonra
ikinci doz mu?
dozu.
Hmm.
ya bence İngiltere yapıyorsa doğrudur ya.
Mantıklı.
Bence o daha mantıklı bir sistem.
Çok mantıksız ya.
<laughs> Ya dünyada da yasaklar var bak, protestolar var.
Evet evet.
Hollanda yanıyor yanıyor.
Hollanda yanıyor.
Eindhoven Belediye Başkanı açıklama yaptı.
<laughs>
Dedi ki böyle giderse iç savaş olacak dedi. Ciddi söylüyorum.
Şey, test merkezini falan yakmışlar.
Zaten isti- istifalar falan verildi orada. Hollanda hükümeti
Çok acayip.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
istifa verdi geçen hafta.
Hollanda'ya gitmemek için çok zor duruyorum bak şu an.
<laughs> yüzde elliyi zor mu tutuyorsun evde? <laughs>
<laughs>
İstesen de gidemezsin ama.
Ya bak cidden yürüme falan Cumali gibi giderim. Vardı ya Survivor'a katılan, <laughs> Trabzon'dan yürümüştü.
He, hatırlıyorum.
Yani abi o kadar sıkıldı ki millet. İsrail'de de bu arada çok protestolar başladı.
Amerika'da falan da var hala.
dokuza çektiler yasağı. İsrail çıldırdı İsrail.
Ama yani mantıksız mantıksız kısıtlamalar yapınca
Evet evet.
İki hafta önce burada, iki hafta önce burada söylediğimde güldün bana bıyık altı.
insanlar gerçekten çıldırdı. Gülmedim canım, niye gülüyorum?
Evet hatırlıyorum, güldün.
Katıldım.
Ha, dokuz yasağını burada açıkladım.
dokuz dokuz hesabına güldün.
Hiçbir mantığı yok dedim. Bana malı anlatır gibi anlatın dediğimde böyle yapıyordun.
Evet.
Bıyık altım.
Oğlum devletimiz bir karar vermiş, uyman gerekiyor.
Ha, şey, uy lan o zaman.
Ama yok, gerçekten
Diye geçtik hemen.
<laughs>
gerçekten şey bir hal almaya başladı. Saçma bir hal almaya başladı.
Mantığı yok. Evet evet.
Şimdi bunları gördük, tamam biz uyuyoruz. Abi öteki tarafta bunları gördükçe insan kendini keriz yerine konmuş gibi zannediyor
Uludağ'ı görünce insan sinir.
Keriziz zaten.
yani.
Bence keriz değiliz. Sadece paramız yok. Paran olsun sen de git.
Dört günde bu arada özel araştırdım bunu. Dört günde sizce kaç para Toplanmıştır.
Neden?
Yasağı ihlal edenlerden.
altmış üç milyon muydu? Ben öyle bir şey görmüştüm ya.
Çık.
Öyle bir şeydi.
Çık. üç tutturdun ama altmış üç değil.
İşte yılbaşı gecesi falan konuşmuştuk bayağı.
Yok yok, son dört gün.
yüz yirmi falan da galiba.
seksen üç.
İyi para.
Abi seksen üç milyon T L.
Ama ama devletimizde para yok artık, var işte. <laughs> Böyle topluyorlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sokağa çıkma kısıtlaması diyorlar hafta sonu. Öyle bir şey yok.
Herkes sokakta.
Yok sen anlatsana hikayeni bu.
Şu öyle bir şey yok yani. Hafta için şeyde e, saat beşe kadar marketler açık. Çok güzel. Mahalle aralarında hiç sokağa çıkma yasağı varmış gibi bir durum mu var?
Yok hiç öyle bir şey yok ya.
Ben daha çok kalabalık normal güne göre.
Sen şu metrobüs anını anlat
Evet evet.
Ben hafta sonu bir iş görüşmesi için gittik bir yere.
bir.
İzinliydik tabii ki. Karşıya geçtim. İstanbul'da metro kullandım. Marmaray kullandım. İki tane aktarma yaptım.
Olaya bak.
Bir buçuk saat yol gittim. Bir kişi gelip de demedi.
Hop hemşerim nereye?
Hop hemşerim <laughs> nereye? Nereye gidiyorsun diye sorun olmadı. Çok acayip değil mi?
Yani niye o zaman bu yasakları?
Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. İlk defa tabii ki çıktım.
Ama bizi var ya çevirirler.
Yoktu iznim.
Bizi çevirir canım.
Bize of.
Bizim o iznimiz iptal olur o sıra falan.
Ve şöyle söyleyeyim. Ve şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Hiçbir şekilde sokaklara da bakıyorsun. Arabalar vızır vızır geçiyor. İnsanlar sokaklarda. Hani nerede kısıtlama, nerede pandemiyle mücadele, ben artık yani bilmiyorum. Bu hafta şey var. E, kabine toplantısı var.
Perşembe günü artık ya hafta benim aldığım duyumu veriyorum.
Bakalım ne karar çıkacak yani, bekliyoruz. Hı.
Duyum.
Rock anlat.
İç, İçişleri, İçişleri, İçişleri Bakanlığı'ndan bir
<laughs> Rock rock konuşuyor.
Yok, duyumu söylüyorum.
yetkiliyle görüştü. <laughs>
Bak duyumu söylüyorum.
Senin de ismin oluyor bak. O Rock, sen Ayu.
Ayu zaten benim, benim lakabımdır Ayu zaten. Neyse Ayu'yu takipte kalın.
Ayu'dan açıklamalar. <laughs>
<laughs> Ayucuk konuşuyor.
Ayu'cuk.
<laughs> Tamam mı? Şimdi şöyle, hafta içini dokuz, dokuzdan on bire alınması planlanıyormuş saatin.
Gülme oğlum, sinirim bozuldu. Evet. Hafta sonu.
Hafta sonu da belli bir saate kadar serbest, sonra yasak. Yani ilk başta vardı ya altıya kadar serbestti.
Hı hı.
Gene öyle düşünülüyormuş.
Bence şey yasağı çok iyiydi. Hafta içi yasak sıkıntısı yok. Hafta sonu full kapalı. O çok güzeldi bence.
Bence ben, ben artık ona da isyanım var.
Ben de tamamım abi.
Her şeye ben isyan ediyorum.
Ya şu dokuz dokuz yasağı çok yere çünkü çok fazla evdeyiz.
dokuz çok saçma evet.
Akşam dışarı çıkamamak, şöyle bir sahilde bir dolaşalım ya en azından.
Hava alalım değil mi? Bir nefes alalım yani.
Evet ya ve şey kilo almaya başladık gerçekten yeniden.
Kilo aldı ya. Benim isim vermiyorum. Arkadaşlarım on iki kilolar, on bir kilolar falan aldı.
Ben ilk sefer öyleydim de.
Söylerim yayın sonrası.
Ben ilk sefer öyleydim de işte şimdi biraz da tutuyorum kendimi ama bu sefer bu <laughs> sefer
Bak ben hala Allah'tan fit kaldım yani. Emre bile bak, Emre bile kilo aldı.
evet evet.
dört kilo vermiştim, üç kilo geri aldım ama. <laughs> İşin
Çünkü her gün evde yemek yiyor.
Ben de yiyorum.
Görüyoruz.
Mecbur yiyorsun, ne yapacaksın?
Yapanımız yok, ne yapalım ya.
Evet yani.
Yani bize yok ki. Biz, biz anca yumurta kıralım abi.
Şimdi Perşembe kabineyi de konuştuk. Ee, bir şans olayımız var. Bunu sen bahset.
Şans olayını anlatayım. Şimdi dün işteyim arkadaşlar. Bir mesaj geldi telefonuma. Dediler ki sınav var. Sınıf grubundayız hepimiz. Dedim ki Allah Allah ne sınavı var, ben işteyken niye sınav var? Girdim, yazdı işte bir arkadaşım, dedi ki sistemden mesaj gelmesi lazım dedi. Sisteme baktım, mesaj yok.
Emre'yi aradım direkt. Oğlum böyleyken şöyle yani insanlar sınavına var, heyecan yaşanıyor grupta. Emre dedi ki bende de mesaj yok. Sonra ben dedim ki acaba şimdi bu not ortalamasına göre mi? Şimdi not yükseltmek için yapılan bir uygulama bu. Şimdi Emre ile bizim ortalamamız çok denk değil. Ve de bizden daha düşüklere de gitmiş, daha yükseklere de gitmiş.
Evet evet herkese gitmiş.
Standart ne yani buradaki?
<laughs> İşte biz değiliz
Neye göre,
Stand,
sen.
neye göre, kime göre?
standart şöyle. Sonra sabah Yarkın, bugün bugün Yarkın'la buluştuk.
<laughs> Çifte standart.
Yarkın dedi ki dün sen sınava girdin mi? Yok dedim. Sana geldim mi? Yok, bana da mesaj gelmedi dedi. otuz kırk kişilik bölüm. otuz yedi kişiye mesaj gidiyor. üç kişiye mesaj gelmiyor. Bilin bakalım bu üç kişi kim?
Ve hepsinin not ortalaması birbirinden farklı.
Uf.
Yani senin not ortalaman kaç?
iki kırktı da yükseldi herhalde sonradan.
Senin
Benim sınavlardan önce bir seksen sekizdi.
ev sahibi oranı.
<laughs> Şimdi iki on altı. Baba koydu.
Yükselmiş. Benim iki altmış beş mesela.
Yükseldi.
Şimdi bu arada B bizim A A alamama sorunsalımızı da konuşalım.
Ya şu Yeditepe Üniversitesi'ni artık not şeklinde bir gerçekten konuşalım.
Ben bu sene aldım. Ben hayatım boyunca almadım. Toplam A A sayısını bu dönem aldım.
Şaka yapıyorsun.
dört tane A A'm var.
Bana A A verilmiyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Ataya A A veril, Ayuya A A yok.
<laughs> İyi ödev yapana verirler
Abi
Ama doksan, doksan, bak seksen beş, seksen beş, doksan beş almışız vizeden, finalden B A
kardeşim. Bana veriyorlar. Yala. <laughs>
ben seksen beş doksan aldım B A.
geliyor. Bu nasıl? Evet, B A geliyor.
Nasıl oluyor bu ya?
Senin dediğin gibi aldım ben. Bana A A geldi. seksen beş doksan beş A A geldi bana.
Abi işte öyle öyle.
Gerçekten mi?
Bu dünya böyle bir dünya yani. Tamam oğlum iki dakika kaldı. Sen de moralimi bozma. Şans anlatıyoruz zaten.
Geçtim bunu o zaman.
Dur geçme.
Açılacak mı hocam okullar? Geç geç.
Geçeyim yeter ya.
İyi geç hadi geç.
Açılacak mı hocam okullar?
Şimdi bu şanstan bahsetmişken <laughs> okullar açılacak mı?
Hocam şimdi
Bilmiyorum ki.
Bak ben, ben şöyle düşünüyorum. Aşılanma başladı. Yavaş yavaş bu vakalar da azalmaya başladı. Bence okul açılır ama tam zamanlı olmaz.
bence okul açılmamalı ya. Çünkü bu sene başında da açıldı. Ya bir ton korona vakası çıktı. Biz aşılanmadıktan sonra.
Kardeşim mezun olacağız. Mezun olacağız ya. Ben okulumu özledim. Okuluma gelmek istiyorum.
Özledin de işte.
Ya bence üniversitelerin kesin açılması gerekiyor.
Bence de yani bir okula gelelim ya.
Kesinlikle açılması gerekiyor.
Bence de lise ilkokulun açılması gerekiyor.
Ya ilkokulda okuma yazma öğreniyorlar.
Ya mevzu sadece o değil ya.
Üniversite burası. Vay, yok yok.
Hayata atılmanın bir evresi burası ya.
Üniversite yani burası. Evet evet. Bir tık ön- öncesi yani burası.
Bizim şanssızlığımız tam çevre edineceğimiz zamanlarda eve kilitlendik.
Ha, o da çok kötü oldu evet.
Evet, tam mesleğe başlayacağı zaman işte yani.
O, o, o çok etkiledi yani. Herkese gerçi vurdu bu tabii ama üniversite öğrencileri için bu kötü.
Daha mı sert vurdu diyorsun?
Daha sert vurdu. Hardtı.
Ee, şimdi ekonomiden biraz bakarsak her şey çok pahalı oldu.
Her şey çok pahalı.
Starbucks'ta kahve yirmi olmuş.
Abi.
Ha onu anlatayım, evet evet gündem en büyük bu. Geçen hafta poğaça aldım.
Hı.
Dedim ki işte işe giderken bir kaşarlı poğaça alabilir miyim dedim. Tabii dedi, altı lira, iki tane aldım, altı T L ödedim. Dün işe gittim, iki tane kaşarlı poğaça alabilir miyim? Tabii dedi. Bir aldım on lira dedim. Nasıl yani?
Nasıl yani?
Aynı, aynı böyleydim.
<laughs> Nasıl ya on lira iki tane kaşar poğaça?
Aynı nasıl yani dedim, zam geldi dedi.
Dedim ulan bir hafta geçti, nasıl iki lira zam gelir poğaçaya? Öyle dedi. E bundan sonra böyle abi her şey ya beş liraya poğaça yedim, ben de böyle bir delikanlıyım işte, anladın mı?
Oha.
Ama gerçekten doğru.
Halk ekmek rekor kırdı.
Pahalı.
Hı,
otuz bir milyon ekmek satmış Aralık ayında halk ekmek.
evet.
Yani ülke şeye gidiyoruz ya, ekonomi konusunda bir çay artık beş liralar normal maalesef.
Ya ayçiçek yağını konuşmuştuk işte burada.
Hmm.
Yani e, çay mesela ben çok merak ediyorum biliyor musun? Midpoint'te Happy Moons'ta kaç para olacak yani?
Bak geçen gün alışverişe gittik işte eve bir şeyler alalım diye. Normal iki günlük yemek alıyoruz. Az bir şey yanında bir şeyler aldık falan koyduk. Ulan hiç, hiçbir şey almadık.
iki yüz lira.
üç yüz lira para verdik ya hiçbir şey almadık.
Evet doğru.
yüz liraya hiçbir şey alamıyoruz demişti.
Doğru söylüyorsun üç yüz liraya.
Alamıyorum abi gerçekten ya.
Lan pazara gittik bak pazardan bir şeyler alalım dedik. Hani şey olsun güzel taze maze.
Yok canım hiç.
Giriyorsun pazardan aldık dört poşet aldık yüz lira.
Evet.
İşte abi yani
Durumlar çok kötü. Yani
gidiyor gidiyor.
şu e,
En önemli gündem maddesi olması gereken olay ya.
ya devletin bahsettiği, hükümet yetkililerinin bahsettiği ekonomik anlamda reformlar umarım gerçekleşir ve bizi bir noktaya taşıyabilir.
Evet evet.
Yoksa gerçekten insanların durumu hiç iç açıcı değil.
Değil bizim de değil yani.
Bizim de değil.
Esnaf batık.
İnsanlar dedik biz. Evet.
E, halk batık.
Halk da batık.
Ama cuma günü şunu da söylemeden duramam. Ben objektif bir adamım. Cuma günü koşu yolundan klasik eve dönüyorum. E beş. Hani kırmızıdır ya doluluk oranı.
Çizik.
Bordo. Trabzon'un bordosunu koymuşlar.
Bu arada.
Dedim ki hım.
Cuma günleri hep öyle oluyor mu?
Böyle yaptım. Hım, sahilden gitmeliyim. Yaptım, sahile daldım. Karşı şeridimde ambulans ilerleyemiyordu bak. Gerçekten sürekli düşün, ben de bekliyorum, ambulans da bekliyor, sürekli şöyle bir ses. Aa, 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 sürekli bu adam ilerleyemiyor. Ve de çok üzüldüm yani.
Bu da İstanbul'un taşmışlığıyla alakalı bir şey işte. İstanbul taştı.
Dokuz buçukta geldim eve, dokuzda yasak başlıyordu düşün.
İstanbul'da galiba yarım saat aksatıyorlar onu.
Evet, o gün yarım saat şeydi.
İzin veriyorlar.
Hı.
Ama e, yani çok yazık ya, bu kadar insanlar arabaya bağımlı olmuş.
Evet evet.
Sen nasıl çözersin trafik sorunu? Bunu sorayım, çok aklıma hep gelir.
Ya bunu çözmenin en basit yolu bence e, İstanbul dışında şehirlerde de iş gücü arttırma. Yani
Ya yok yok onu demiyorum, o doğru, yüzde yüz doğru da trafiği şu an geldin Ulaşım Bakanı oldun, nasıl çözersin mesela E beş trafiğini?
yani mesela o yollar tek katlı ya şeyde görmüşüm Brezilya şeyde ha, üst üst yol yapabilirsin.
Üstte bir yol mu düşünüyorsun? Ya da altta mesela metro var diyorlar, altı olmaz diyorlar.
Metroyu arttırabilirsin.
Sence?
Ben direkt motosiklet direkt motosiklet hiç bunun tartışması yok. Yok. <clears throat> İnsanları motosiklet kullandırmaya özendireceksiniz. Ö T V şey almayacaksınız motosikletten. En azından en azından yüz yirmi beş C C'lik motosiklet kullanmaya insanları teşvik edeceksiniz.
Hı, aynen öyle bir şey olabilir. Evet evet katılıyorum.
Başka hiçbir çözüm yok bana göre.
Bence üstten
Motosiklet, bisiklet yani bunları kullandırmaya bunların fiyatlarını ucuzlatacaksınız.
Yani gerekirse diyeceğim de şimdi arabada da saçma sapan Ö T V dilimleri var.
Daha artacak diyorlar araba fiyatları.
İşte onlar artıcı otomatik şanzıman oldu mu bir anda elli altmış bin lira. Hani aynı araba falan öyle acayip şeyler var. Ama motosikleti kullandırmayı özendirmekten başka hiçbir çare yok bana göre İstanbul için. Ve şey, motosiklet kullanmak İstanbul iklimi çok uygun motosiklet kullanma.
Ama motosiklet de kışın çok üşütüyor be kardeşim ya.
En fazla yani üç yüz altmış beş, üç yüz altmış beş günde yirmi gün otuz gün kullanama yani.
Bir hafta kullanamazsın en fazla.
Anladın mı? Diğer günler çok müsait.
Ya Hawaii gibi diyorsun yani.
Yo, gayet iyi motosiklet kullanma için çok çok
Bence de uygun motosiklete ya.
Ya motosiklet...
elverişli ve motosiklet kullanmak bir ülke için medeniyet seviyesini göstergesidir.
Ha, bisiklet değil mi o be kardeşim?
Ciddi sö- bisiklet de tamam, bisiklet de ikisi de mo- medeniyet seviyesini gösterir. Ciddi söylüyorum.
Ben bisiklet kullanıyorum da motosikletten korkuyorum biraz.
Ben ben motosikletten ben de korkarım biraz ama şöyle bir durum var yani bence ben bunu çok düşündüm bu arada, çok da sorarım yani sohbet muhabbetine. Yani İstanbul'un trafiğine herkesin tek mantıkta birleştiğine eminim şu an. Herkes üstten bir yol diyor yani. Herkes bunu düşünüyor.
Başka bir şey gelmiyor aklıma.
Çünkü bak motosikleti ilk defa duydum ha. Yani motosiklet artmalı falan filan. Motosikletçilere de buradan sesleneyim. Baba siz araba statüsündesiniz. Tam benim yanımdan geçmek zorunda değilsiniz. Orası sizin yolunuz değil. Biz böyle gitmek zorundayız.
Madem araba statüsündeyiz, madem araba statüsündeyiz, önümüzdeki arabayla arkamızdaki araba arasında mesafe bırakacaksınız.
Motorcular Birliği Başkanı. Bence de yüzde yüz doğru.
Götümüze dibine girmeyeceksiniz. Tamam
Yüzde
Ne araba sınırsız
mı?
yüz doğru.
götü.
Aynanıza bakacaksınız. Benim babamın daha yeni kaburgaları kırıldı.
O araba götü.
Aynasına bakmadı diye.
Bak sana
Ya.
Geçmiş olsun kardeşim.
şu geçmiş olsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Ama bak buna yüzde yüz katılıyorum abi. <clears throat> Ehliyet sınavında öğretiliyor bu ya. Motor araba statüsündedir.
Evet.
Mesafe bırakırsın. Bizde motor hiç, ben hiç görmüyorum ışıkta bekleyen motor. Üç şerit oluyoruz. Araba, motor arada araba. Yani
Niye o biliyor musun? Arkadan gelen sığır ezmesin diye. Ben durayım tamam, şeyin arkasında durayım. Ee, arabanın arkasında durayım. Arkadan gelen sığır bir vuracak bana. Bu arabayla birleşeceğim. Ben yanda durduğum zaman bu arabaya çarpar. Ben orada güvenli mesafede duruyorum yani, anladın mı?
işte kültür yok. Kültür doğru söylüyorsun.
Yok, evet doğru, yok.
Yani ehliyet sınavını bu kadar insan nasıl geçiyor çok garip yani.
Bu
Motosiklet ki öğretiliyor ya. Ben buna şeyim yani. Motosiklet almayı düşünüyordum bir ara ehliyetini. Sonra baktım dedim ki yok ya araba alayım.
ben on yedi yaşında direkt motor aldım ilk.
Senin kapatalım mı?
O zaman yeter.
Evet yeter, gündem top
Yeter mi?
Ee, bugünlük gündem toplantısının sonuna geldik arkadaşlar.
<clears throat> gündem toplantısı.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.